Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sevgili Başak Burcu'na, yükseleni ve Ay Burcu Başak Burcu olan arkadaşlarıma tarot açılımı yapacağız. İki tane deste kullanıyorum. Bir tanesi ana destem olacak, diğeri yardımcı olarak kullanacağımız melek mesajları verecek olan destem olacak. Bu videoyu beğenen ve kanala abone olan bütün arkadaşlarıma niyetleniyorum. Aşk, para, eğitim, kariyer, önünüzdeki fırsatlar, dikkat etmeniz gereken konular, her şeye odaklanacağız arkadaşlar. Şöyle ilk kartlarımızı bir açarak başlayalım. Asa üçlüsü, kupa yedilisi, para beşlisi, kılıç altılısı ve kupa kralı kartlarımız geldi. Bunları da yine aynı şekilde niyetlenerek karıştırıyorum. Şimdi ilk kartımızı yorumlamaya başlayalım arkadaşlar. Asa üçlüsü kartımız geldi. E, altına gelen melek mesajlarını veren kartımızla birlikte yorumlayacağız teker teker. Öncelikle e, niyetlendiğin şeylere karşı biraz isteksizlik var üzerinde bu aralar. İsteksizlikten kastım şöyle bir şey. Mesela spora gitmek istiyorsun diyelim. E, gerçekten bir isteğin var ama bir türlü ayağa kalkıp da hani o icraatı gerçekleştiremiyorsun ya da başka bir konuda da olabilir bu. Mesela eğitim hayatında olabilir, iş hayatında olabilir, ailevi konularda olabilir veya kendine amaç edindiğin herhangi bir şeyle alakalı olabilir. İsteğin var, e, diyorsun olsa güzel olur, ilerleyebilirim ve hani planlamanı da yapmışsın nasıl ilerleyeceğin konusunda bu konuyla alakalı ama kendini böyle birazcık geride tutuyorsun yani. Bir türlü fiziksel olarak o işe kendini adayamıyorsun ama artık bu ruh halinden çıkacaksın ve kendini daha dinç, enerjik hissedeceğin bir dönem başlayacak senin için. E, aşk hayatında güzel gelişmeler yaşanacağı görünüyor. Özellikle e, bir ilişkiden kopmuş ve e, hisleri neredeyse ölmüş ve artık kimseye bir şey hissedemediğini söyleyen, iddia eden arkadaşlarım için artık sizde yeni bir dönem başlayacak diyebiliriz kartımızın verdiği mesajla birlikte. Şu anda ilişkisi olanlar için e, ilişkinizde korktuğunuz şeyler var. E, özellikle gelecekte problem yaşamaktan korkuyorsunuz ama kartımızın sizlere söylediği şeylerden bir tanesi e, yani şu an aşk hayatında bu tarz korkularla ilerlersen zaten ilerleyememiş olursun. O yüzden geleceğinde e, problem yaşama ihtimalin de olabilir, olmayabilir ama önemli olan hani o ileri tarihlerdeki e, maceraları, hayatımıza getireceklerini yaşamak. Sen sürekli ilişkimde kötü bir şey olacak diye korkarak şu anki anın tadını çıkaramıyorsun bazen. Bundan birazcık kurtul, anın tadını çıkar. E, kötü bir şey olsa bile bu sizin illa ayrılacağınız anlamına gelmiyor. E, ilişkine karşı daha olumlu bakmanı tavsiye ederim. Devam edelim.
Kupa yedilisi kartımız. Ee, birilerinden bir mesaj bekliyorsak arkadaşlar, bir belge bekliyorsak, bir haber bekliyorsak, istediğiniz bir şey varsa o size ulaşacak. Hoşlandığınız birinden gelen bir adım e, olabilir arkadaşlar. Bunun haricinde şu anda ilişkisi olmayan arkadaşlarım için kısmetlerinizin bollaşacağı bir döneme doğru gidiyorsunuz. Ama hayatınızdaki tek odak noktanız tabii ki de aşk olmayacak. Eğitim hayatında, kariyer hayatınızda, e, ailevi durumlarda, yani maddi manevi hayatınızın birçok yönünde e, size güzel kısmetler geliyor. Bu kısmetleri işte e, hayatınızda hangi konulara özellikle fazlaca yoğunlaşmak istiyorsanız o konularda kullanabilirsiniz arkadaşlar. E, yani fırsatların sizin için açık olacağı bir dönem. Bu da demektir ki niyetlerin, isteklerin ve hayata dair beklentilerin her neyse bunlarla alakalı şans ve fırsat yakalayacaksın. Bunları yaşama yapma şansı yakalayacaksın diyebiliriz. Eee Dediğim gibi hoşlandığın birisi varsa, birisinden bir adım bekliyorsan o adımı alacaksın. Ee, bir yerden bir para bekliyorsan, bir belge bekliyorsan, ee, belki güzel bir haber bekliyorsun, belki bir şeyle alakalı bir onay bekliyorsun. O beklediğin şeye kavuşacaksın diyebiliriz bu önümüzdeki haftalar içerisinde. Ee, bazen diyorsunuz ki yolumu kaybetmiş gibi hissediyorum ya da asla hayatımda hiçbir şey yolunda gitmeyecek gibi hissediyorum. Ee, şöyle ki bu hani sizin aklınızda uydurduğunuz ve büyüttüğünüz bir histen daha fazlası asla değil. E, çünkü arkadaşlar bazen e, evet hayatınızda olumsuzluklar olabiliyor. E, problemlerle karşılaşabiliyorsunuz. Etrafınızdaki birçok şey ters gidiyor gibi görünebilir ama olay şu ki bazen çözümü çok fazla uzaklarda arıyorsunuz veya asla bulamayacağınızı düşünüyorsunuz. Oysa ki çözüm bazen sizin yakınınızdadır. Hayat ne zaman şans ve fırsat çıkaracak e, bilemeyiz arkadaşlar. O yüzden en kötü olduğun noktada bile, gerçekten benim hayatım artık herhalde düzelmeyecek dediğin noktada bile e, hayat sana bir anda bir anda yani bütün olumsuzlukların ortasında bir ışık yakar ve hepsi yok olur. Yani bu gerçekten bunlar yaşanabilen şeyler. Çünkü yani her zaman kötü olacağız veya her zaman iyi olacağız diye bir şey iddia edemeyiz. Ee, sen diyorsun ki hiçbir şey ben yolunda gitmeyecek gibi hissediyorum. Belki bazılarınız iş konusunda böyle hissediyordur. Bazılarınız ailevi konularda, geleceğiniz hakkında, e, insan ilişkilerinizde, arkadaşlıklarınızda olabilir, başka konularda olabilir. Ne olduğunun önemi yok ama her ne konuda böyle düşünüyorsan yani yanılıyorsun tamamen, çünkü gerçekten çözüm senin yakınında olacak. Ee, bir teklif bekliyorsanız iş hayatınızda, eğitim hayatınızda, e, kariyerinizde yükselebilmek için bir teklif, başka bir şey gelecek, sana ulaşacak, istediğine ulaşıyorsun.
Ee, olmak istediğin noktada kesinlikle oluyorsun diyebiliriz. Aşk hayatınızda da yine aynı şekilde e, aşkı çok fazla uzakta arama diyeceğim sana, yani küçük bir not olsun. Aşkı çok fazla uzakta arama, çok yakınında olabilir. Şu an ilişkide olduğun kişiden güzel bir e, haber alabilirsin. Güzel bir teklif, güzel bir sürpriz, güzel bir şey, yani bir beklentin varsa o karşı taraftan sana karşı gelecek diyebiliriz arkadaşlar. Devam edelim sevgili Başaklar için. Ee, şöyle dedim ya az önce size, birazcık böyle bunalacağınız bir dönem görünüyor. Bu e, şu sıralarda hissediyor olabilirsiniz. Zaten üzerinizde öyle bir his var ve önümüzdeki belki bir hafta iki hafta devam eder. Ondan sonrasında artık fark edeceksin ki her şey yavaş yavaş yoluna girmeye başlıyor ve birçok şey düzelmiş. Sonra bakıp şok olacaksın, diyeceksin ki yani gerçekten bu kadar kısa süre içerisinde hayatımın bu kadar güzel yöne doğru evrileceğini, gideceğini tahmin edemezdim diye düşüneceksin. Ee, iş hayatında, eğitim hayatında bu tarz yani duygusallıktan uzak ve geleceğinizi yapılandırmaya yönelik e, niyetlerinizde güzel gelişmeler olacak. E, her şeyden daha önemlisi de daha sakin, daha az yorularak ilerleyeceğiniz görünüyor. Bir zafer e- elde etmiş olma olasılığınız da yüksek, yani kartın verdiği mesajlarda istediğiniz bir şeye kavuşmuş olabilirsiniz. Bir yolculuk arkadaşlar, bu problemlerden kaçmak, e, kaçmak derken şöyle çözmeden kaçmak değil, çözüp geride bırakıp artık onlardan uzaklaşmaktan bahsediyorum. Bunu ya fiziksel olarak da yapacak olabilirsiniz. Mesela olduğunuz noktadan biraz daha uzak bir yere gidip belki bir tatil, kafa dinleme veya temelli gitme olabilir. Bunun yanı sıra da e, mental olarak sizi kötü hissettiren şeyler artık gerinizde kalacak ve daha huzurlu olacağınız bir noktada olacaksınız. Sadece e, dediğim gibi bu bir dönem ve bu dönemi iyi şekilde e, bitirebilmek veya e, böyle oturduğumuz yerden her şeyin daha da kötüye gitmesini beklemek bizlerin elinde olan bir şey. Ona göre artık sizin hareket etmeniz ve kararlar almanız gerekli sevgili Başaklar. Son kartımı yorumlamadan önce hatırlatmamı yapayım arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Özel olarak fal için bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz ve bir tane sorunuzu bana yorumlarda sorabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla cevaplamaya çalışacağım gördükçe. Şimdi son kartlarımız bize diyor ki Kupa Kralı kartımız çıktı arkadaşlar. Ee, duygusal anlamda kendinizi yıpran, yıpranmış hissettiğiniz bir konuyla alakalı aslında bize mesaj veriyor öncelikle. Ee, belki seni üzen bir insan vardı etrafında. Bu kişi ailenden bir şahıs olabilir, aşk anlamında olur, arkadaşlık olur, iş arkadaşı olur, her şey olabilir. Bu insana sen değer veriyordun, seni üzüyordu, seni e, yeteri kadar değerli hissettiremiyordu. Aslında verdiğiniz değerin karşılığını alamadığınızı hissediyordunuz. Artık e, o hissiyatı yaşayacaksınız yani. Diyeceksiniz ki evet, karşı tarafta bana değer veriyor. Yavaş yavaş artık bu durum buna evrilecek ve e, bir insanla olan bağınızı tazeleyeceksiniz. Dediğim gibi bu, gibi bu anneniz de olabilir, bir arkadaşınız da olabilir, eee, belki kardeşinizdir, belki babanızdır. Yani ne olduğunun önemi yok ama sen böyle birisini gerçekten çok değer verip önemsiyorsan ve ondan yeteri kadar o hissiyatı alamıyorsan artık yavaş yavaş bu hissiyatı alacağın görünüyor kartlarımızda. Bu kadar da arkadaşlar. Beğenip abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.